Polisten kaçtı, kızının canını da hiçe saydı. Alkollü sürücüyle yaşanan kovalamaca kazayla bitti. Yer Kütahya. Mehmet Akif Ersoy Mahallesi'nde denetleme yapan trafik ekibi, tehlikeli araç kullanan TT yönetimindeki otomobile dur ihtarında bulundu. Uyarıları dikkate almayan sürücü aracını görevli polis memurunun üstüne sürdükten sonra kaçtı. Sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu otomobil yol kenarındaki demir yoluna devrildi. Çevredeki vatandaşlar ve polisler tarafından aracın içindeki sürücüyle kızı ve kızının arkadaşı çıkarıldıktan sonra tren gelme ihtimali nedeniyle ters dönen araç da demir yolunun dışına itildi. Yapılan kontrolde 100 promil alkollü olduğu belirlenen sürücüye yaklaşık 22 bin lira idari para cezası uygulandı. Sürücü belgesi ise 6 ay süreliğine geri alındı.